Öldürüyorlar adamı öldürmüşler ya.
Saatlerce demirle dövüldü. Aç ve susuz bırakıldı. Feryatlarını duyanlar sayesinde kurtulabildi.
Bunu mu darp etmişler?
Mersin'de gasp, uyuşturucu ve silahla adam yaralama gibi çeşitli suçlardan cezaevinde bulunan Ramazan K. firar etti.
Kim var? Kim var? İsim ne isim?
Firarının ardından da 3 arkadaşıyla birlikte kendisini ihbar ettiğini düşündüğü 19 yaşındaki Azat İ'yi Çilek Mahallesi'nde otomobile zorla bindirerek kaçırdı.
Öldürüyorlar adamı öldürmüşler ya.
Bir portakal bahçesine götürdükleri Azat İ'ye Ramazan K ve arkadaşları akıl almaz işkencelerde bulunmaya başladı.
Biz gelmesek var ya adam gitmişti ya.
Gördüğü işkenceler üzerine dayanamayan Azat İ'nin feryatları üzerine çevredeki evlerde oturanlar polise ihbarda bulundu. Baskın düzenleyen polis ekipleri Azat İ'yi işte bu halde buldu.
Ne yaptılar sana bunlar?
Abi dövdüler lan lan.
Dövdüler mi seni? Ne yaptılar?
Lan oğlum gördüyseniz.
İşkence mi yaptılar sana? Ne yaptılar?
Beni dövdüler oğlum. İyi yapmışım.
Niye dövdüler seni?
Oğlum siz kimsiniz lan? Fiseksiniz oğlum fiseksiniz.
Sopayla vuruyorlar abi.
Niye ismimizi söylemediler? Mi yapmışım oğlum?
Ne vurdular sana?
He?
Ne vurdular?
Demirle vurdular. Ondan sonra silahla sıkacaklardı gömeceklerdi beni burada.
Polisler mi kurtardı seni?
He? Polisler gelmese şimdi burada karşıda gömülüdüm.
Polis ekipleri bahçeyi ablukaya alarak Ramazan K ve işkencecilerden birini portakal ağacının arkasında gizlenmiş şekilde buldu.
Yok dur yok.
Allah aşkına hapımı verin ya.
Bakacağım dur döneceğim sana İsmail. Gel.
Hapımı verin Allah aşkına ya.
İsmi ne o yanındakiler?
Azat İ ambulansla hastaneye kaldırıldı. Firari Ramazan K ve bir kişi ise polis merkezine götürüldü. İşkencecilerin olay yerinde bıraktıkları araçta da bir miktar eroin ele geçirildi.